Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte markette daha önce hiç denemediğim ürünleri test edeceğiz. Hepimiz günlük ihtiyaçlarımızı karşılamak için düzenli olarak markete gidiyoruz arkadaşlar. Ben de geçen gün market alışverişimi yaparken sürekli aynı ürünleri tercih ettiğimi fark ettim ve aslında ilgimi çeken markette denemediğim birçok ürünün de var olduğunu gördüm. Bugün sizlerle birlikte kategorisine bakmadan, fiyatına bakmadan, ne kadar lüks olduğuna bakmadan bu denemediğim bütün ürünleri test ediyor olacağız. Öyleyse gelin alışverişimize başlayalım. Felekten bir gün geçireceğiz bugün be. Çok eğleneceğiz, hadi. Alışverişimize başlamadan önce kendime bir araba aldım. Çünkü bir sürü şey alacağız, arabaya ihtiyacımız olacak. Şimdi ürünleri almaya başlamadan önce şurada ben eski bir arkadaşımı gördüm. Gelin ona bir selam verelim hemen hızlıca. Ay ne yapıyorsun canım, nasılsın? Sevgili dostumu hatırladınız mı? Fark ettiyseniz bu arada arkadaşlarını göremiyorum. Onlar aramızdan ayrılmışlar. Yalnızca sen kalmışsın. Bize bugün şans dile. Evet, ilgimi çeken bir yerdeyiz dostlar. Burada Milka'nın daha önce hiç görmediğim, hiç denemediğim ürünlerini görüyorum. Çok güzel gözüküyor. Bunu direkt arabaya attım ben. Bunu da daha önce denemedim. At. Aa, bunu da denemedim. Çok güzel bir gün geçireceğiz ve sanırım bol kalorili bir gün olacak arkadaşlar. Şurada çok farklı bir ürün daha gördüm. Aşırı tatlı gözüküyor. Şuna bakar mısınız? Hayatımda bu arada ilk defa görüyorum. Daha önce hiç görmedim. Herhangi bir göz aşinalığım da yok. Bunu da buraya attım. Bunu da alıyorum. Bu da ilginç gözüküyor. Brezilya cevizi. Fiyatı tam 32,90 lira. Bu hayatta bir Brezilya cevizi de yemeyelim mi ya? Tüketmeyelim mi? Ay çok tatlı bir şey daha buldum. <laughs> Üzerinde geğiren bir karga olan gazoz. Bunu da daha önce hiç denemedim. Armutlu gazozmuş. Bunu da alıyorum. Hemen yanında bir de frambuazlısı var. Bunu da alacağım. İsmi Gark bu arada. Bilmiyorum, ilginç olacak. Burada acı mango sosu diye bir şey var. Bunu bence kesinlikle alalım. Bunu kesinlikle test edelim. Çok merak ettim. Daha sonra hemen yanında yine Mother's Recipe, yani annelerimizin tarifi markalı ilginç bir ürün var. Açıkçası tamarind ne bilmiyorum. Sen biliyor musun? Hiçbir fikrim yok ama neden denemeyelim ki? Sonuçta bugün daha önce hiç test etmediğimiz ürünleri deniyoruz. Bu ne? Böyle bir şey hayatımda ilk defa görüyorum. Üzerinde lime yazıyor ve Cool Drop yazıyor. Kafein içeriyormuş aynı zamanda. Vallahi bunu da bir deneyelim. Bana çok ilginç geldi.
Aa, papari hayatımda daha önce hiç yemedim sanırım. Papari neydi? Tamam arkadaşlar, ben bunu da satın aldım. İlginç bir ürün bu ya. Papari. Bunu denedik, bunu denedik. Bunu daha önce hiç denemedim ve çok merak ettim. Pestolu pirinç patlağı. Alıyoruz. Başka ne alalım? Daha sonra Amerika'da bildiğiniz gibi çok ünlü bir çikolata markası Hershey's karşıma çıkıyor. Hershey's çikolataları da daha önce hiç denememiştim. Burada farklı bir varyasyonu var. Organik bebek bisküvisi. Tabii ki yani bir şey organik olunca fiyatlar da doğru orantılı olarak artıyor. Normalde bebek bisküvilerinin fiyatı 6 lira, 4,5 lira arasında gidip gelirken bu 17,90. Dediğim gibi bugün bir sınırım yok. Gördüğüm, denemediğim her şeyi market arabama atıyorum. Şu an burada ilginç bir ürün görüyorum. İsmi dinozor yumurtası ve içindeki ürünler dostlar mor. Keşke bunu her şey mor videosunu önce görseydik değil mi? Bu ne? Burada çok değişik bir şey görüyorum. Bu da ne böyle? Değişik sürpriz yumurtalar var. Ve benim ilgimi şu çekti. Bu nedir? Bu arada ben bunun içerisinde ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Ve şu anda fiyatına baktığımda bir kere daha şok oldum. Fiyatı tam 1135 TL arkadaşlar. Bunun içerisinde ne çıkıyor? Ben bunu da satın alacağım. Sonuçta daha önce hiç denemedim. Bu bizimle geliyor. İlginç bir meyve var mı diye bakıyorum. Sarımsak turşusu. Ben hiç daha önce denemedim. Kısmet bugüneymiş. Bir tane alıyorum. Bunu aldık. Artık alışverişimizi tamamladık. Şimdi kasaya, ödemeye doğru gidiyoruz. Ne kadar tutacak açıkçası hiçbir fikrim yok. Bence burada batıp çıkacağız. Şimdi artık ürünlerimi yavaş yavaş boşaltıyorum. Ve ne bekliyor sizce? Ben de bir tahminde bulunayım. Bence 2100 ya da 1900 lira falan tutacak. Benim bir tahminim var mı?
Bence 2.
2,5 olmayacak ya bence. Toplam fiyatımız şu anda ortaya çıktı. 1653 liralık bir alışveriş yapmışım arkadaşlar. Alışverişimi tamamladım. Gördüğünüz gibi elim kolum dolu. Ne kadar çok denememiş olduğum ürün varmış ya markette. Ben şoktayım. Normal çok da alışveriş yapan birisiyim. Haydi öyleyse arabamıza doğru gidelim. Kapat. Kapat, direkt kapat. Ofisimize geldik. Gördüğünüz gibi almış olduğum bütün ürünleri tezgahımızın üzerine dizdim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden ürünleri denemeye başlamak istiyorum. Bu arada bu tarz video çekmeyeli uzun zaman olmuştu. Yorumlarda hep görüyorum eski Meryem'i özledik, eski Meryem'i özledik yazıyordunuz. Bu birazcık eski Meryem'in tarzında bir video. Bu videoyu beğenin. Bakalım gerçekten özlemiş misiniz? Onu oradan anlayacağım. Ben ilk olarak bu önümde görmüş olduğunuz mısır gevreğini denemek istiyorum. Böyle tatlı bir paket görünce insan kayıtsız kalamıyor. Hatta ben bunu da aldım. Bu arada ürün Avustralya'dan geliyormuş. Yani çok uzak diyarlardan aramıza katıldı.
Arkadaşlar açıkçası bu paketlemeden böyle bir mısır gevreği beklemiyordum. Çünkü böyle genelde diyetteyken tercih edeceğiniz tarzda bir mısır gevreği. Hatta isterseniz bunun üzerine bir de süt dökelim.
Öyle olmaz kardeşim.
Gel sen de o zaman tadına bak Ömer.
Sen mi yaptın?
Ben yaptım tabii. Buyur Ömer, kaşık. Mısır gevreğinden dönenin kaşığı kırılsın.
Teşekkürler Meryem.
Bir şey diyeceğim. Güzel. Normal böyle ağzıma attığımda o kadar iyi değildi ama süt ekleyince bayağı iyi oldu. Turgut gel. Turgut da geldi arkadaşlar şu anda videomuza.
Ah, çok keyifli yaptılar. Çok canım istedi arkadan, kusura bakma.
Böyle hafif muz tadı geliyor gibi ya. Bu arada Turgut, bunların hepsi senin.
Efendim. Nasıl benim?
İstediğini yiyebilirsin. Dükkan senin.
Niye?
Senin gönlünü almak istiyorum ben son videodan sonra.
Evet, benim bir gönlüm alınmalı bence.
Aynen.
Ya Turgut'un gönlünü bundan mı alıyorsun Meryem? Allah seni
Evet, buna nasıl?
Bir şey diyeceğim.
kahretmesin.
Ben bununla herkesin gönlünü alabilirim. Bu 1100 lira arkadaşlar.
Oha.
Bu 1100 lira.
Neymiş bu?
Buyurun bunun da bir tadına bakın.
Daisy Cornflakes.
O zaman sıradaki ürünümüz ne olsun? Turgut sen seç ya. Sen bu videoda ayrıcalıklısın. Sarımsak turşusunu seçti.
Çok merak ediyorum sarımsak sarımsak kokuyor mu diye.
Bunu ben de çok merak ediyorum.
Bence iyi.
Evet. Bence de iyi. Birazcık içinizi ferahlatayım. Ürünümüzün ismi Gark Gazoz.
Gark gazoz mu?
Evet.
<laughs> Harbiden kalktım.
Altında ıhlamurlu mu yazıyor? Ha, frambuazlı yazıyor.
Evet. Maskotu bir karga. Aynı zamanda bir taneyle yetinmedim dostlar. Armutlusunu da aldım.
Aa.
Burada gark yaptığını karganın daha net görüyoruz.
Murat'a verelim o zaman.
<laughs> Ne dediniz?
<laughs> Gazozun armutlusunu Murat için.
Aa evet. Uf. Hop.
Aman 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 aman.
Hop.
Hadi bakalım.
Tekte atalım onu.
Oh. Oh.
Birimiz gark dese yaşıyor. <laughs> Çok güzel. Çok iyi.
Çok da bir olayı yok bence.
Çok yapay armut.
Şimdi o zaman bir diğer gazozumuza geçelim.
Evet.
Bu da frambuazlı. Bakalım bunu sevecek misiniz arkadaşlar?
Az koy ama böyle şey, Goro'daki gibi.
Tamam. Ha, hadi öyle yapalım.
Lütfen dediğimizi dene ama.
O zaman yakın çekim alalım.
Oraya değil, hepsini, hepsini, hepsini.
Ama hep sağ sol sağ sol sol.
Ha öyle, öyle.
Ha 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 ha.
Yeter, yeter.
Evet evet evet.
Yeter, yeter.
Bravo.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hı? Hı?
Gazoz dediğim frambuazlı olur kanka.
Kardeşim.
Turgut Bey lütfen seçiminizi yapın. Mükemmel bir ürün seçtiniz.
Bravo. Mükemmel.
Bravo, bravo.
Bravo Turgut. Müthiş seçim.
Bir şey diyeceğim.
Müthiş seçim.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Kendimi çok kötü, aptal gibi hissettim ya.
Şunu söylemek istiyorum. Bak, şunu söyleyeceğim.
<laughs>
Ben bunu alırken bu ne acaba? Ben bunun ne olduğunu anlamadım dediğim.
Mango reçeli.
Reçel değil bence bu.
Mango çorbası. Açayım mı?
Dur ben açayım sizin için.
Oha açtı, ben açamayacak gibi.
Çok
Çok da kolay açıldı. Bravo. Kadının gücü.
Ne?
Acı bu.
Oha çok acı bu.
Acı bu.
Nereden anladınız?
Zaten üzerinde hot mango yazıyor.
Of. Yok yok, acıdan ziyade ekşi. Hani sirke.
Sirke bir şey.
Ama bak üzerinde hot mango yazıyor. Hangi alanda kullanılır çok onlardan emin olamadım.
Tatlı, ekşi, acı.
Acı.
Hot chili sos var ya.
Evet, onun gibi.
Hı hı.
Sweet chili sos falan o tarzda şeyler.
Hı hı. Aynen.
Onlar gibi ama böyle daha garip bir şey.
O zaman Hindistan'dan devam edelim. Ne diyorsunuz?
Allah Allah.
Aynen. Yine annelerimizin elinden bir lezzet geliyor.
Ya benim annem bunu niye yapsın?
Tamarind, <laughs> tamarind ne Ömer? Bak bakalım.
Demir hindi.
Ha, demir indi, demir indi.
Demir hindi ezmesi.
Nasıl bildi?
Ulan görsel
<laughs>
Yazıyor, yazıyor.
<laughs> Demir hindi yazıyor koskocaman.
Kocaman Türkçe burada açıklaması varmış. Aynı zamanda şöyle bir şey de yazmışlar. Discover the taste of tradition.
Hayda.
Ama what kind of tradition?
Tradition.
Yani bizim tradition'ımız olmadığı kesin.
Whose tradition?
Hadi o zaman yuvarlayalım arkadaşlar. Ay ağzımı hissetmiyorum. Herkes kaçtı. Ben bu arada yuttum. Çok keskin bir tadı var. Gerçekten böyle bütün duyularımı şu anda uyardı.
Bence gayet iyi.
Çok sevdiniz siz.
Aha.
Bayağı sevdiniz gibi.
Çok iyiymiş. Yiyin.
Bu ürünü bugüne kadar denememiş olmamız yerinde bir tercih miymiş sizce?
Çok yerinde bir tercih. Hatta bence marketten bunu alan tek insan sensindir. <laughs>
Haydi diğer ürünümüze geçelim o zaman hızlıca. Şimdi sizlerle birlikte çok ilginç bir kahve deneyeceğiz.
Meryem kahve değil dön.
Kafein içerir.
Ya her kafein içinden şey Meryem.
Kafayı iç.
Doğru, çayda da kafein var.
Evet çevirsene be.
Olmaz. Ne bu?
Lime aromalı içecekmiş bu.
Gene aynı şekilde yapalım hadi.
Ha, tamam.
Oo.
Aa.
Güzel, ferahlatıyor.
Sevdim ben bunu.
Turgut, fal bakıyordun sen.
Turgut falımıza bak. Evet, şöyle içeri doğru hoppa çevir.
Şöyle bir çevirelim 3 kere. Kendi etrafında.
Hayır, sen ters tutuyorsun.
Ters. <laughs>
<laughs>
Tamam.
Tamam, koy.
Ben dışarı çevirdim.
Hadi Turgut bak.
Şimdi yüzük koymak lazım ama benim yüzüm yok.
Bakayım falın fallanmış mı?
Aa, ay bak bir şey diyeceğim. Bu konu sürekli karşıma çıkıyor. Aa.
Ha Meryem, yeni araba alıyorsun sen ha.
O senin fincanın. <laughs>
<laughs> Bir hayvanla yakın yaşıyorsun sen.
Hayvanına yakın.
Böyle karşı komşun gibi.
Kedilerim var ama sanırım o değil, o değil.
Yok yok. O değil o değil. O değil.
Büyük baş,
Büyük hayvan, büyük baş.
Daha büyük baş.
büyük baş, büyük
Büyük baş hayvan.
<laughs> Böyle karşı komşun gibi böyle.
baş. Evet, evet. Var öyle biri. Dur şimdi ben de sana bakacağım.
Sen de bana bak.
Aa, senin için kabarmış.
Evet.
İçin kabarmış, böyle kek gibi olmuşsun sen. Sen böyle yakın zamanda bir tatsızlık yaşamışsın. Bir şeye niyet etmişsin ama becerememişsin gibi.
Yapamamışım. <laughs>
Bir kinlenmişsin ama. Kahvelerimizi içtik. Keyfimiz yerine geldi. O zaman benim bu videodaki en heyecanlı olduğum ürüne geçelim. Bu unicorn'umuzu sizlerle birlikte açmayı çok istiyorum arkadaşlar. İçinden ne çıkacağını hiç bilmiyorum ama çok tatlı.
1100 lira verdin şuna, içinde ne çıktığını bilmiyorsun Meryem.
Gerçekten büyük bir kumar oynadım. Hadi o zaman açalım. Aa, kalp çıktı.
Aa.
<gasps> Çok güzelmiş.
Bak bu çok güzel, bak bak buraya ne yapacağım.
Dur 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 dur, kesin rengi değişecek. Aha oldu. <gasps>
Oldu oldu.
Aa.
Aa, bir dakika.
Saç kurutma makinesi mi?
Saç kurutma makinesi, o kadar heyecana çıkan bu arkadaşlar.
İçinden saç kurutma makinesi mi çıkacak gerçekten acaba? Dur Meryem.
Zaten hair salon yazıyordu üzerinde.
Harbi mi?
Hayda.
Meryem yazdı.
Bravo! Bravo! Hadi açalım o zaman.
Dur.
Tut.
Bantı var arkası önünde, sağında solunda.
Ha.
Meryem sen açıyorsun şimdi.
Çok heyecanlıyım, evet. Yumurtamız kırılıyor. Dur sen altından çek. Sen altından çek böylesin.
Değil mi?
Bir şeyler dökülecek.
Allah Allah. Çıkmıyor Meryem.
Bir dakika bak, bastırın abi. Bastır, ortadan bastır.
Ha.
Aa!
Aa!
Adam mimar.
Aa düştü kalp.
Aa, bu ne?
Aa! Oha, Furby gibi bir şey çıktı.
Çok tatlı kanatları var.
Bunu değiştirebiliyorsun.
Aa saçı değişiyor.
Aa! Çok güzel.
Aa!
Dur ben de takacağım.
Aa!
Aa, çok güzel
Aa!
Bu da tokaymış.
oldu.
Hadi canım.
Aa, onu da sen tak ya da ben.
Al,
Al sen tak bunu
Hadi
al sen.
da.
ben.
Kendimi küçük kız çocuğu gibi hissettim şu anda ben bunları da.
Ay çok şekerler. Aa. İçinden bir de sürpriz yumurtalar çıktı. Hem de 3 tane arkadaşlar.
Furby'nin taşakları mı bulmuş?
<laughs> Bak çocuğu çıktı içinden. Küçük minik hali.
Ay yavruları çıktı hakikaten.
Vallahi bak.
Benden bir tane yüzük çıktı arkadaşlar.
Taktik müzik. Aa seninki de mavi çıktı bak. Aa Ömer al.
Ömer, bildiğin gibi
Hadi, hadi bak şimdi sen hemşire ol, ben doktor ol. <laughs>
aslında <laughs> ama bir şey diyeceğim.
Hadi maymun kanka.
1100 liranın hakkını verdim, içerisinden yüzük bile çıktı.
Kesinlikle.
Evet.
Hazır çocukluğumuza döndük, oyuncaklarla oynamışken sizler için çok ilginç bir bebek bisküvim var.
Bebek mamasının iyisini bebeğin bokundan anlarsın.
Hatta
<laughs>
Ama doğru.
Bebeğin boku, tamam mı, böyle katıyla sıvı arasında böyle vıcık vıcık bir kıvamdaysa o bebek mamasını almayın.
şöyle diyelim, bebeğin sağlıklı bir sindirimi varsa orada bebeğimizin bebek mamasını, bebek bisküvisini sevdiğini anlayabiliriz.
Böyle anlamazlar. Böyle anlamazlar. Meryem şunu da açalım. Buna bandıra bandıra yiyelim.
Meryem aç galiba.
Hangisi bu mu?
Bu çok lezzetli. Organik. Diyet bisküvi gibi de birazcık.
Ben sevdim.
Ben buna 8 verdim. Bu ikisine de 6 verdim.
Evet. Bundan yediniz mi?
Ondan yemedik ki. Yalan işte.
Yemeden puan ver.
Yalan.
Ya neye veriyorsa artık işte.
İzlemeden like at abi.
Buna 6 verdim, buna 4 verdim. Buna da 8 verdim.
Bunun kokusu şeye benziyor. Elmalı diyet bisküviler var ya.
Evet.
Evet, tam da tadı da diyet bisküvi gibi zaten.
Allah yeter. Hadi Meryem. Hadi de akşam oldu ya, eve gideceğiz ya.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Tamam.
Hakikaten mi?
Aynen.
Ya Meryem
Daha...
<laughs>
bir şey diyeceğim. Bütün şeyleri bize yedirdin, en güzellerini alıyor götürüyor ya.
Evet.
Aşk olsun. Devam edelim isterseniz.
<laughs> Doyduk kardeşim, doyduk.
Aa.
Ömer.
Hepimiz doyduk. Böyle bir şey olamaz ki.
Vallahi doyduk ya.
Ben size getiririm yine.
Tamam, teşekkür ederiz.
Siz hep gelin.
Hadi biz gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Gerçekten çok doydum bu arada arkadaşlar. Hepsinden bir tane bir tane almış olmama rağmen midem şu anda şişti. İsterseniz biz de minik bir ara verelim. Diğer abur cuburlarımızı evde deneyelim. Turgut ve Ömer gitti. Behlül'ümüz geldi. Behlül'le ürünlerimizi deneyeceğiz değil mi Behlül? Cevap yavrum, bir cevap ver oğlum, sen cevapların ünlüsün. O zaman Behlül'cüm seni birazcık salıyorum. Hemen ürünlerimizi tatmaya geçiyoruz. Diğer ürünümüz bu. Elimde görmüş olduğunuz pirinç cipslerimiz. Üzerinde time to get healthy yazıyor. Yani artık sağlıklı olma zamanı diyor. Şu şekilde. Çok güzel. Gidip alırım ve bunu sürekli yerim diyebileceğim tek ürün buydu. Evet, bir diğer ilginç ürünümüz kapari. Bana gerçekten bunu daha önce tüketmediğim için şaşıranlar oldu. Bunu nasıl yemedin diyenler oldu. Ama ben gerçekten hiç tüketmedim. Belki bir şeylerin içerisinde, pizzanın üzerinde tüketmişimdir. Ama böyle kavanozda hiç daha önce görmemiştim ve ilgimi çekti. O zaman hazırsanız tadıyorum. Ay bu ne? Aa, çok tuzlu ve çok ekşi bir şey bu. Aa, yememişim ben bunu daha önce hiç ya. Bu bana tamamıyla yeni bir lezzet. İlginç bir lezzet arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle bunu hiç kimse bu şekilde kaşıklayarak yemiyor. Bir şeylerin içerisine konulduğunda güzel bir lezzet, güzel bir aroma verebilir. Fakat bu şekilde hiç gideri yok. <laughs> Teşekkürler, su geldi. Çünkü buna ihtiyacım vardı. Evet, aslında videonun başından beri en heyecanlı olduğum ürün bu Hershey's çikolata. Bunu yabancı YouTuber'ların videolarında çok fazla görüyordum. Özellikle ben daha YouTube'a ilk başladığım zamanlarda Bethany Mota vardı. Onun videolarında bu çikolatayı çok fazla görmüşlüğüm var. Fakat daha önce hiç açıkçası denememiştim. İlk defa kısmet oldu. Bu Amerika'nın ünlü çikolatası. Şuna bakar mısınız? Bir dakika, şurada Behlül'ün tüyü var. Çok güzel gözüküyor. Kurabiye ve krema varmış.
Kalite.
Vallahi çok lezzetli gözüküyor. Bence de kaliteli bir çikolata gibi.
Böyle kıtır kıtır. Çok güzel. Normalde böyle tatlı şeylere çok ilgi göstermez ama baksanıza gözü kaldı.
Aa, aa,
Aa, vallahi yiyecek.
aa, eyvah.
Aa, <laughs> inanmıyorum.
Aa, aa,
Ay yavrum yiyecek. Yeme yeme yeme, çok ama sağlıklı değil. Çikolataya yükseldi. Bu çikolataya bakalım Yasu'nun tepkisi ne olacak? Kedilerin sınavı sadece Behlül mü çok sevdi yoksa Yasu'nun da testinden geçecek mi? Yasu bak çok yükselmedi. Yok, Yasu yemiyor. Aa, bir de Yasu'ya obur deriz. Koklayıp böyle kafasını çeviriyor. Yüzyılın açı Behlül'müş meğer. O da Kapariye'yi kokluyor. Diğer ürünümüze geçiyoruz. Elimde görmüş olduğunuz Milka'nın bu çikolatalı bisküvileri var. Bunun normalde bizim ülkemizde satılan bildiğiniz, herkesin bildiği klasik bir bisküvisi vardı. Ben onu zaten çok seviyordum. Bakalım bunun tadı nasıl? Bu arada ben bunu ülkemizde ilk defa görüyorum. Çok güzel kokuyor. Bisküvisi çok güzel. İçerisindeki çikolatanın açıkçası hani inanılmaz bir olayı var diyemem. Ama güzel mi? Behlül, gel bakayım. Behlül bakın buna da yükseldi.
aa.
Aa, bu hayvanı aç da bırakmadık biz. Ben kedimi yanlış tanımışım. <laughs> Aşkım ya. Evet arkadaşlar, çok keyifli bir videonun da sonuna geldik. Bu videoda sizlerle birlikte markette daha önce hiç denemediğim ilginç ürünleri test ettik. Eğer bu videoda sizler de eğlendiyseniz, keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hoşça kalın. Bu arada bu videoda gördüğünüz ve denemek istediğiniz bir ürün varsa lütfen yorumlara da bırakın.